yetmişli yıllarda insan ve fareler üzerinde bağımlılıkla alakalı birçok deney yapıldı. İzlediğiniz görüntüde fare her düğmeye bastığında ona uyuşturucu etkisi olan bir madde verildi. Daha sonra fare bir kutuya kapatıldı ve aynı düğme önüne koyuldu. Fare tereddüt etmeden düğmeye bastı. Fakat bu sefer herhangi bir ödül almadı. Yılmadan defalarca aralıksız olarak tekrar düğmeye bastı. Bu sefer farenin düğme ile arasına dikenli bir yol çekildi. Fare acı çekmesine rağmen defalarca düğmeye basmaya devam etti. Ta ki hayatını kaybedene dek. Bu inceleme sırasında farenin bağımlılık hissettiği yer beyindeki nukleus adlı bölümdü. Bu bölüm vücudun haz mekanizmasıydı. Fare her düğmeye bastığında bu yer devreye giriyordu ve hiçbir şekilde kontrol altına alınamıyordu. Tıpkı sigaranın zararlı olduğunu bilip buna rağmen bırakamayan bir insan gibi. Yapılan araştırmalar aynı bölümün insan beyninde de olduğudur. En büyük bağımlılık sosyal medya. İnsanlar saatlerini, hatta hayatlarını burada var olmayan bir sahte gerçeklik için harcıyor. Herkes Instagram'da havalı gözükmek, yaşamadığı bir hayatı yaşıyormuş gibi göstermek için saatlerce harcıyor ya da sadece beynini sahte cinsellikle kör etmiş durumda. Hayatında hiç göremeyeceği kadınları yaklaşık beş dakikada görüyor ve beyni dopamin zehirlenmesi yaşıyor. Döngüye giriyor, kaydırıyor, sıkılıyor, başka bir yerde kaydırıyor, cinsel saçmalıklara bakıyor, uyuyor, kaydırıyor. Halbuki bu esnada kendinde var olmuş bütün potansiyeli yok ediyor. Eğer YouTube'a girip bağımlılıktan kurtulma yolları diye aratırsan karşına bir sürü saçmalık çıkacaktır. Pozitif olun ve güçlü olduğunuza inanın. Falan filan. Fakat gerçek şu ki bağımlılıktan vazgeçmek inanılmaz zordur. Bunu her hem de Amerikan kaynaklarda daha detaylı bulabilirsiniz. Öncelikle bu videonun konusu internet bağımlılığı olduğu için alkol ve diğer bağımlılıkları konu dışı bırakıyorum. Size kendi tavsiyem NoFap ve Monk modu gibi şeyleri denemenizdir. Ama bu işin temelinde inanmak yatıyor. Birçok insan inanç gücünü kozmik bir şey zannediyor ya da küçümsüyor. Fakat unutmayın, vücudunuz sizi değil, siz onu kontrol edin. Psikolojik olarak hasta olmak diye bir şey var. Yani bir insan başının ağrıyacağına gerçekten inanırsa gerçekten de ağrıyor. Hatta ağrı kesici bağımlılığı ortaya çıkıyor. Biz de bu özelliği lehimize kullanmalıyız. Gerçekten bir bağımlı bırakmadan önce ciddi bir şekilde inansın kendine. Hatta bırakmadan önce ilk amaç kendini bu konuda ikna etmek olsun. Meditasyon burada işinize yarayabilir. Ve daha sonra monk modu gibi şeylere başlayabilirsiniz. Aslında hayat bir film. Ve bu filmdeki faresiniz. Ya düğmeye basmaya devam edersiniz ya da bu kutudan kurtulmaya çalışırsınız.